Arkadaşlar bugün bütün adamlara hep bir kuruş vereceğim. Video uzun sürebilir ama siz geçebilirsiniz. Başlayalım. Arkadaşlar çok yorucu. Bunu nereye sığdıracak acaba adam ya? Bu kule yapıyorum ha. Arkadaşlar bu kadar uğraşmam bir kuruş vermek için bir beğeni atın ya. Bence arkadaşlar tek bu adam verim çünkü çok şey olur. Uzun olur videoda. Baksanıza. Ta çatıya çıkacak. Az kaldı arkadaşlar. Şu yaşlı kadına da vereceğim. Devam videomuza devam edelim. Ve bitti. Şu an çok bu şey verdi. Tamam. Sen bu da kredi kartı. Para. Veriyor. Biraz 5 kuruş verin. Biraz 5 kuruş verek arkadaşlar. Şunu bir 3 yapalım yoksa video çok uzun sürecek. Fırlatıyor bu. Hadi 3 dolar fazla verin sana. Oo. Gün bitti arkadaşlar.
Oo, dur. 50 kuruş. Bu ne? Hep 50 kuruş gerek. Biraz 25 kuruş. 10 kuruş 10 kuruş. Dur. Çok verdim arkadaşlar. Para da çok eksiliyor şimdi. Dükkanı büyüteceğim. Veremem. Teke teke bütün paraları versin. Let's go. Bye bye. Şimdi normal verelim. Şimdi normal verelim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün şimdi alan büyütelim. Bakalım büyüyecek mi? Oo, büyüdü. Şu arası alayım. Arkadaşlar şimdi ben dükkandan çıkacağım. Dükkana biraz sıra olsun. Sonra geliriz. Şimdiden bayağı sıra oldu. Hadi çıkalım. Videodan çıkmayın. Buralara gidilmiyor arkadaşlar. Gösterin merak ederseniz belki. Limit bura gidilmiyor. Buradan da gidilmiyor. Bekleyelim.
Solda eksik düşme. Para falan hani gece 12 olunca para eksiliyor ya. Sen 42 ver. Gece 12'den sonra bak düşecek arkadaşlar, iyi bak. Lütfen bir like, abone olun ya. Lütfen. Bakın 34 liraya düşecek. Oo, çok süre olmuş. Kaç kişi? Ne ödedin de 5 lira veriyor lan bana? Ne ödedi de 5 lira veriyor bana? Arkadaşlar oyun ismini 50 abone olayım. Direkt söylüyorum ben. Diğer oyunun da bu oyunun da ismini. Veya özelden yazın bana, ben size söylerim. Şimdi videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir daha bekleriz. Bay bay.